Kıyamet Suresi. Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Ötesi yok. Kıyamet gününe ben yemin ediyorum. Yine ötesi yok. Kendini kınayan nefse ben yemin ediyorum. İnsanoğlu kendisini yeniden diriltip kemiklerini bir araya getiremeyeceğimizi mi sanıyor? Bilakis onu parmak uçlarına kadar yeniden diriltmeye kadiriz. Ne var ki genellikle inkarcı insan önündeki hakikati yalanlamaya bayılır. O şöyle sorar. Şu kıyamet dediğiniz şey ne zaman kopacak? Bakın, o zaman gözler şimşek şimşek çakacak ve ay sönüp gidecek. Çünkü güneş ve ay birleştirilecek. İnsan o gün şöyle diyecek. Nereye kaçmalı? Yo, hiçbir sığınak yok. O gün yolların sonu Rabbinin katına çıkacak. O gün insanoğluna önceledikleri ve erteledikleri bir bir haber verilecek. Bilakis insan kendi benliğine şahit olacak. Türlü mazeretler ortaya koymuş olsa bile. O sebeple aceleyle dilini oynatıp durma. Şüphesiz onun toplanması da okunuşu da bize düşer. Artık biz onu okuduğumuzda sen sadece onun okunuşunu izle. Sonra elbet onu beyan etmek de yine bize düşer. Yo, bilakis siz hemen şimdi ve burada olanı seviyor ve öteki dünyayı göz ardı ediyorsunuz. O gün bazı yüzler mutluluktan ışıl ışıl apaktır. Rablerine tarifsiz bir biçimde nazar edecek. O gün bazı yüzler asık ve kapkaradır. Başlarına dehşet bir felaketin geldiğine iyice kani olacaklar. Evet, can boğaza gelip dayandığı zaman bir çığlık koparılacak. Kim şifacı? Artık ayrılık vaktinin gelip çattığına aklı iyice yatmıştır. Ayaklar birbirine dolaşmıştır. O gün sürüklenip götürülüş Rabbine doğrudur. Fakat o insan hakikati tasdik etmedi ve yönünü Allah'a dönmedi. Fakat yalanladı ve sırt döndü. Sonra çalım satarak aşiretine sığındı. İşte yaklaşmakta olan hem de çok yakınında. Tekrar duy ey insan, yaklaşmakta olan hemen yanı başında. Ne yani, İnsanoğlu başıboş bırakılacağını mı sanıyor? O bir zamanlar akıtılan bir damlacık sıvı değil miydi? Sonra bir parçacık pıhtı olmuş, bu safhada Allah onu yarattığı gibi şekil de vermişti. Nihayet ondan erkek ve dişi cinsler var etmişti. Şu halde aynı Allah ölüye hayat vermeye kadir değil midir?